Değerli izleyicilerim merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip YouTube kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızın yıldızları her geçen gün daha da çok parlamaktadır. Daha da çok sevilen, sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu hepimiz çok beğeniyoruz arkadaşlar. Ya sizler ne düşünüyorsunuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili değerli izleyicilerim? Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlarım.